Merhaba arkadaşlar, ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Haluk Seyit. AYT Edebiyat soru tahminleriyle yine karşınızdayım. Bu sene muhteşem işler yapacağız. Her zaman söylüyorum. Bu sene de çok soru tutturacağız. En önemlisi konu tekrar yapacağız arkadaşlar. Muhakkak size bu soruların katkısı olacak her türlü. Yani sadece soru tahmini olarak bakmıyoruz, konu tekrarı olarak bakıyoruz. Çünkü soruları mümkün olduğunca detaylı olarak çözmeye çalışıyorum. O zaman hadi başlayalım. İlk sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki eserlerden hangisi parçada adı geçen sanatçılardan herhangi birine ait değildir denilmiş. Şimdi parçada adı geçen sanatçılara baktığımızda arkadaşlar birincisi Peyami Safa. Altını çiziyorum hemen. Devam ediyoruz. Okuduğumuzda Peyami Safa dışında Yakup Kadri Karaosmanoğlu dikkatimi çekiyor. Bunun dışında Ahmet Hamdi Tanpınar dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Şimdi bu isimlere baktığımızda, odaklandığımızda ne yapacağız? Şimdi ilk olarak A seçeneğinde Ay'daki Kadın geçmiş. Ay'daki Kadın arkadaşlar kime ait? Tabii ki Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait arkadaşlar. Aynadaki Yalan B seçeneğinde geliyor karşımıza. Aynadaki Yalan Necip Fazıl Kısakürek'e ait bir eser arkadaşlar. Necip Fazıl Kısakürek sanatçımız, müellifimiz. C seçeneğinde Mahşer yer alıyor. Mahşer Peyami Safa'ya ait bir eser arkadaşlar. Peyami Safa. Ardından D ve E seçeneklerinde Ergenekon geliyor. Ergenekon ve Ankara isimli eserler arkadaşlar Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait. O zaman cevabımız B olmalı arkadaşlar. Çünkü Aynadaki Yalan'ın sahibi olan Necip Fazıl Kısakürek parça içerisinde ismi geçen sanatçılardan birisi değildir. Bu tarz sorular gelebilir arkadaşlar. Özellikle bunu aktardım. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki eserlerden hangisi yukarıdaki tanım doğrultusunda kaleme alınmış bir eser değildir? Şimdi yukarıdaki tanıma baktığımızda arkadaşlar hatıra türünün, anı türünün tanımı yapıldığını görüyoruz. Çünkü en sonunda da anı, ayraç içerisinde hatıra denir denilmiş. Sırf bu bile bize zaten anlatıyor. Çok vakit kaybetmeye gerek yok. Şimdi 40 Yıl isimli eser bildiğiniz gibi arkadaşlar hatıra türünde bir eser ve Halit Ziya arkadaşlar kime aittir? Uşaklıgil'e aittir. Halit Ziya Uşaklıgil. Politikada 45 yıl kime ait? Politikada 45 yıl Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na ait arkadaşlar. Mor Salkımlı Ev Halide Edip Adıvar'a ait. Bunların hepsi anı türünde verilmiş eserler arkadaşlar. Bu sanatçılarımızın anı türünde ortaya koyduğu eserler. E seçeneğinde yer alan Gecelerim de Ahmet Rasim'e aittir ve tabii ki Ahmet Rasim'in hatıra türündeki eseri olarak kabul görür. D seçeneğinde ise Beş Şehir isimli eser yer alıyor. Bu eserin Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait olduğunu ve deneme alanında ortaya konulduğunu biliyoruz. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır.
Diğer sorumuza bakalım. Bu parçada boş bırakılan yere getirilmesi gereken sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım parçamıza, burada tam okumamız gerekiyor. Boşluk verilmiş. En usta mizah yazarıdır. Sanatçımız mizah yazarı. Dikkat. Satirik taraf yani eleştirici taraf var. Daha ilk yazılarında sezilmiştir. Kalem dergisinde ki çok önemli arkadaşlar, Kirpi Takma adıyla yazdıkları ve Ay Dede'nin yayımları o zamanlar hadise çıkararak sürülmesine sebep olmuştur. Dikkat edin, çok önemli şeyler söylendi. Özellikle yuvarlak içerisine aldığım kelimeleri tekrar ediyorum. Mizah, satirik taraf, Kirpi Takma adı, Kalem ve Aydede dergileri ve sanatçının yazılarından ötürü sürülmesi meselesi. Ama büyük şöhretini de bu yazılar sağlamıştır. İnce nüktelerle eleştirmeyi çok seven kalemi onu sakar adam olarak tanıtmıştır denilmiş. Arkadaşlar bütün bu özellikler tabii ki seçenekleri yine okuduğumuzda Memduh Şevket Esendal, Reşat Nuri Güntekin, Refik Halit Karay, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon. Burada Refik Halit Karay'dan bahsediyoruz çünkü özellikle Kirpi Takma adı, Aydede'yi çıkartmış olması ve tabii ki en önemli belki de özelliklerinden birisi sürülmüş sanatçılardan birisi olması arkadaşlar. Sanatçımızı özellikle Memleket Hikayeleri, Gurbet Hikayeleri isimli eserleriyle tanıyoruz. Bunun dışında roman alanında özellikle bizim beyaz seri dediğimiz tarzda romanlar yazmıştır. İstanbul'un İç Yüzü, Yezid'in Kızı, Çete, Sürgün, Anahtar, Nilgün, Dişi Örümcek ve özellikle televizyona da aktarılan Bugünün Saraylısı burada saymaya değer ve tabii ki birçok eseri var bunun gibi eserlerindendir. Bunun dışında Kirpi'nin Dedikleri isimli bir mizah yazılarının toplandığı bir eseri vardır arkadaşlar. Bunu da yine burada analım, hatırlayalım. Tanıdıklarım Guguklu Saat yine anılmaya değer mizahi yazılarının toplandığı eserlerdir. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi bu soruda bir yine sanatçı tanıtılmış, bir sanatçı hakkında bilgi verilmiş. Fransa Sorbonne Üniversitesi'nde felsefe eğitimi almıştır. Akademisyen olmuştur. Edebi yaşamına şiirle başlamıştır. Suud Saffet takma adını kullanan sanatçının deneme, şiir, mensur şiir, edebiyat tarihi, eleştiri türlerinde çalışmaları bulunmaktadır denilmiş. Özellikle tabii ki nereden anlayacağız arkadaşlar bu tarz sorularda eserler kilit noktaya sahip. Günlerin götürdüğü, düşün payı. Şimdi dikkat edin, günlerin götürdüğü denmiş. Buna çok yakın bir eser tanıyoruz biz. Günlerin getirdiği ve onun hep kıyaslama yaparız. Birisi getirmiştir, öbürüsü götürmüştür deriz. Burada da tabii ki günlerin getirdiği Nurullah Ataç'a ait, günlerin götürdüğü de bir o kadar güçlü bir yazar olan Suud Kemal Yetkin'e aittir arkadaşlar. Yani cevabımız D olmalıdır.
Seçenekler arasına baktığımızda. Sanatçının deneme alanında bunların dışında yokuşa doğru, edebiyat üzerine, edebiyat konuşmaları, şiir üzerine düşünceler ve denemeler isimli eserleri vardır arkadaşlar. Sanatçımızın estetik üzerine, sanat tarihi üzerine de çalışmaları olduğunu bilmenizi isterim. Sanatçımızın açık yalın bir anlatıma sahip olması özellikle deneme türünde Cumhuriyet döneminde çok başarılı yazılar yazmasını sağlamıştır. Tanınmış bir isimdir bu anlamda. Nereden baksak Nurullah Ataç kadar tanınmış bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Diğer kısma geçelim, diğer soruya geçelim. Bu parçada boş bırakılan yere getirilmesi gereken eser aşağıdakilerden hangisidir denilmiş arkadaşlar. Bakalım parçamıza. Boşluk bırakılmış. Çukurova'da 19. yüzyılın sonlarından başlayarak 1950'li yılların başına kadar ortaya çıkan gelişmelerin aileler üzerindeki etkisini göze alarak işlemektedir. Yazar, ihtiyar bir eskici ile iki oğlu arasındaki ilişkiler ve çatışma unsurlarına dayalı olarak Adana ve çevresindeki sosyal gelişmeleri, pamuk toplama sırasında çekilen güçlükleri ve her şeye rağmen aile içi ilişkilerdeki sevgi kavramını ele alarak değerlendirmektedir. Şimdi burada arkadaşlar bir eser soruluyor. Bu çok değerli tabii ki. Bu tarz soruları ben çok önemsiyorum. Bu yüzden bu tarz sorular çok yazıyorum kitaplarımda. Muhakkak belirtiyorum. Tabii ki Eskici ve Oğulları arkadaşlar buradaki eserimiz ve tabii ki sanatçı da sorulabilir burada. Sanatçı da karşımıza çıkabilir. Sanatçımız da Orhan Kemal'dir arkadaşlar. Özellikle küçük insanı anlatan eserlerinde bir isim. Tabii ki baş kahramanımız Eskici ve onun oğulları olan Ali ve Mehmet'tir. Ali küçük çocuktur ve Eskici'nin, yani bu yaşlı adamın çok sevdiği küçük oğlu olarak karşımıza çıkar. Çalışkan, hırslı birisidir. Mehmet büyük evladıdır Eskici'nin ve o da çalışkan, yine hırslıdır. Fakat Ali'ye göre biraz daha olgun, biraz daha derinlikli düşünebilen bir isim olarak, bir evlat olarak karşımıza çıkar. Eskici ve oğulları arasında bir çatışma yaşanır. Çünkü oğulları sürekli küçük bir dükkana bağlı kalıp babalarından azar işiten, onun eline bakan insan olmak istememektedirler ve kendi yollarını çizmek istemektedirler. Bu arada bu eskici olarak nitelendirilen yerin ayakkabı tamiri yapan bir dükkan olduğunu da belirtmiş olalım. Geçiyorum. Şimdi bu tarz soruları çok önemsiyorum arkadaşlar. Burada bir parça verilmiş. Bir romandan, bir eserden bir parça verilmiş, alıntılanmış ve bu romanın yazarı sorulmuş. Bu çok değerli bir soru bence. Çok enteresan sorulardan birisi. Bu tarz sorular gelebiliyor arkadaşlar karşımıza. Aman dikkat diyorum. Neye dikkat edeceğiz burada?
Bize verilen bu parçada ya kahramanlar arkadaşlar dikkatimizi çekecek ya da eserin içindeki bir ayrıntı, konu, ön plana çıkan bir konu ya da bir söz. Tıpkı burada olduğu gibi. Şimdi dikkat edin, etmez. Zira beşeri alçaklıklar karşısında feryatları kanlar değil şuurlar koparır. Siz artık lütfen burayı terk ediniz ve ömrünüzün ötesinde mümkün ise şu gerçeği öğreniniz. Kan konuşmaz. Şimdi kan konuşmaz. Hani Türk filmlerinde vardır, biz hep alay ederiz ama bazen işte eserin ismi söylenir. İşte kan konuşmazı gördüğümüz zaman eğer edebiyatla ilgili bir çalışma, ciddi bir çalışma içerisine girdiysek bunu hatırlamamız gerekir arkadaşlar. Veya bundan sonra buna da dikkat edeceksiniz. İşte bu videoların farkı da bu olacak belki de. Buna da dikkat edin arkadaşlar. Kan konuşmazı gördüğümüz zaman Nazım Hikmet'in romanı gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla bu parçanın alıntılandığı romanın yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Orhan Kemal, Necati Cumalı, Nazım Hikmet, Yaşar Kemal, Fakir Baykurt. Tabii ki Nazım Hikmet diyeceksiniz. Sanatçının bunun dışında Yaşamak Güzel Şey be Kardeşim, Yeşil Elmalar isimli romanları da var. Bunun dışında Nazım Hikmet'in tabii ki şiir alanında ünlendiğini, bu alanda çok önemli eserler ortaya koyduğunu biliyorsunuz. İşte 835 satır, 1 artı 1 eşittir 1, Sesini Kaybeden Şehir, Gece Gelen Telgraf, Portreler, Taranta Babu'ya Mektuplar, Sımavne Kadısı'nın Oğlu Şeyh Bedrettin Destanı, Kurtuluş Savaşı Destanı gibi sanatçının önemli şiir alanındaki önemli eserleri vardır. Bunun dışında tiyatro alanında da Kafatası bugün hala geçerli olan ve oynanan oyunlardandır. Ferhat ile Şirin, Yusuf ile Menofis, Demokles'in Kılıcı, Kadınların İsyanı gibi sanatçının oyunları da var. Bunun dışında sanatçının Mektup, işte çok ünlüdür, Piraye Mektuplar bilirsiniz. Kemal Tahir'e Mapushaneden Mektuplar sayılabilir. Ve öykü, masal, bir takım yazılarının derlendiği eserleri de vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu ilke doğrultusunda ortaya konmuş bir eser değildir denilmiş. Bir takım ilkeler ortaya konmuş. Bu da bireyin iç dünyasını esas alan eserlerde bunalım, yabancılaşma, bireyin toplumla hesaplaşması, yalnızlık, sıkıntı, bilinçaltı, bireysel sorgulamalar, evrenin düzeni gibi konular ele alınır denilmiş. Arkadaşlar bireyin iç dünyasını esas alan eserler tabii ki ve yazarlar dikkatimizi çekecek. İlk eserimiz 9. Hariciye Koğuşu. Arkadaşlar bu eserin Peyami Safa'ya ait ve bireyin iç dünyasını esas alan bir eser olduğunu biliyoruz. Hüzün ve Tesadüf de Mustafa Kutlu'ya ait bir eserdir arkadaşlar. Onu da dahil ediyoruz. Bireyin iç dünyasına ait olarak. Cumartesi Yalnızlığı kime aittir arkadaşlar? Selim İleri, benim de çok sevdiğim bir yazar olan Selim İleri'ye aittir. O da yine bireyin iç dünyası yazarlarındandır, onun temsilcilerindendir.
D seçeneğinde yaşar ne yaşar ne yaşamaz gelmiş. Arkadaşlar bu eserimiz Aziz Nesin'e aittir. Sanatçı toplumcudur. Toplumcu bir yapıya sahiptir. Toplumcu gerçekçilerden birisidir. Bu nedenle cevabımız D olacak arkadaşlar. O birey değil toplumu önemser. Mabette bir gece ise arkadaşlar Samiha Ayverdi'ye aittir. Son Osmanlı olarak nitelendirdiğimiz, Osmanlı hanımefendisi olarak nitelendirdiğimiz Samiha Ayverdi'ye aittir. Cevabımız D olacak. Diğer soruya bakıyoruz. Bu parça aşağıdaki sanatçıların hangisine ait bir eserden alıntılanmıştır? Az öncekine benzer bir soru arkadaşlar. Birkaç örnek görmeniz için bu videoda özellikle bunu yaptım. Bunu söyleyebiliriz. Roman Irazca'nın Karabayram'a öğüdü ile biter. Yılanlar ölç alıyorlar. Yılanlar ölç alıyorlar bakın. Yılanlar yılanken sizin gibi alçakların hareketine dayanamadı da siz insan olduğunuz halde bunca hakarete, bunca zulme, bunca zillete nasıl dayanıyorsunuz hey bayram diyor. Şimdi burada dikkat edin, Kara Bayram var, Irazca var karşımıza çıkan. Tabii ki burada Yılanların Öcü romanı aklımıza gelecek. Özellikle de vurgulanmış yılanlar ölç alıyorlar diye. Sanatçının bu eserinin devamı niteliğinde bir de Irazca'nın Dirliği isimli bir eseri vardır. Bunun dışında bir de yine devamı niteliğinde Kara Ahmet Destanı dediğimiz bir romanı da vardır. Bu üç roman arkadaşlar Irazca üçlemesi olarak bilinir. Bu anlamda değerlidir. Yani karşınıza gelebilir. Çok önemli arkadaşlar. Yılanların Öcü, Irazca'nın Dirliği, Kara Ahmet Destanı. Bu romanlara dikkat. Bu romanlar kime aittir? Fakir Baykurt'a aittir arkadaşlar. Köy romanının önemli isimlerinden birisi olan Fakir Baykurt'a ait bu eser değerlidir bizim için. Cevabımız B olmalıdır. Buraya dikkat edeceğiz. Bu tip ayrıntılara dikkat edeceğiz ve yakalayacağız arkadaşlar. Fakir Baykurt'un köy enstitüsü çıkışlı bir yazar olduğunu unutmayacağız. Bunun dışında 10. Köy, Amerikan Sargısı, Tırpan, işte ne diyelim Kaplumbağalar, özellikle en ünlü eserlerinden sıralamaya çalışıyorum. Bu eserler arkadaşlar sanatçının roman alanında verdiği az önce saydıklarımızın dışında önemli eserlerindendir. Öykü alanında da sanatçımızın birçok eser verdiğini biliyoruz. İşte Çilli, Efendilik Savaşı, Karın Ağrısı, Anadolu Garajı, On Binlerce Kanı, Can Parası yine çok önemli öykü alanındaki eserleridir. Sanatçımız şiirde yazmıştır, çocuk kitapları da yazmıştır veya eğitim, toplumsal konular üzerine yazılar da kaleme almıştır. Fakir Baykurt diyoruz cevabımız.
Bu parçada hakkında bilgi verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Sanatçının ustalık dönemi romanlarından biridir. Eserde yazar, yalnızlık, hastalık vehimleri, kimsesizlik duyguları içinde acı çeken adsız kahramanının ruhsal dünyasını aydınlatırken aynı zamanda varlıklı bir muhitte sığıntı olarak yaşayan ve sevgisine karşılık alamayan kahramanın iç çatışmalarını yansıtır. Ben anlatıcı dikkatiyle ve bakış açısıyla nakledilen romanda kemik veremine yakalanmış kahraman bir yandan bacağının kesilmesi korkusunu yaşarken bir yandan da onun varlıklı akraba kızı Nüzhet için, dikkat edin, yeşeren tek yanlı aşkından doğan kırgınlığı, bilinç akımı, iç konuşma gibi henüz Türk romanı için yeni olan modern anlatma teknikleri kullanılarak okura yansıtılır. Şimdi arkadaşlar özellikle Nüzhet, baş kahramanımızın bunun dışında adsız bir kahraman oluşu ve tabii ki kemik veremine yakalanmış bir kahraman olarak karşımıza çıkartılışı, yani bir hastalıkla boğuşuyor olması bizim için çok değerlidir. Eserimiz arkadaşlar Peyami Safa'ya ait olan bir eserdir ve onun otobiyografik romanı olarak kabul edilen bir eserdir. 9. Hariciye Koğuşu. 9. Hariciye Koğuşu isminden de aslında çıkartmamız gerekiyor. Genellikle ama öğrenciler bunu bir hapishane hikayesi gibi algılıyor. Koğuş denildiği için sanırım. Fakat hariciye biliyorsunuz arkadaşlar hani cerrahi meselelerle ilgili olarak özellikle kullanılan bir ifade. Hariciye ifadesi. 9. Hariciye Koğuşu'da sanatçımızın, daha doğrusu baş kahramanın hastanede gittiği bölüm. Zaten romana yöneldiğimizde romanı da okumanızı kesinlikle tavsiye ederim. Benim 3 kere okuduğum, çok değerli bulduğum için 3 kere okuduğum eserlerden birisi. Her okuduğumda yeni yeni şeyleri fark ettiğim kitaplardan birisi ve çok kısa soluklu zaten. Kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Cevap 9. Hariciye Koğuşu olacak. Arkadaşlar yeni videolarla karşınıza çıkacağım fakat desteklerinizi bekliyorum bu anlamda. Abone olmayı ve tabii ki tavsiye etmeyi asla atlamayın. Çünkü bu beni çok etkiliyor. Benim motivasyonumu çok etkiliyor. Video atış hızımı, video hazırlama hızımı çok etkiliyor. Bu videoların da kolay hazırlanmadığını biliyorsunuzdur artık. Bir 15 dakikalık video için bu soruların hazırlanması, derlenmesi, kritiğinin yapılması, videonun belki editlenmesi basit bir mantık gibi görünse de ki videolarda özellikle biraz açıkçası arkadaşlar kaçmaya da başladım editten. Çünkü çok fazla zaman almaya başlıyor. Daha çok ekran görüntüsüyle geliyorum. Ufak tefek hareketler yapıyorum bununla beraber. Umarım, çünkü sizin için önemli olan, zaten değerli olan burada bilgilerdir. Detaylı olarak çözmeye çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Çünkü ben her zaman sizin yanınızdayım arkadaşlar. Siz de eminim, siz de benim yanımdasınız. Beni eğer beğeniyorsanız tabii ki videolarımı tavsiye ederseniz bir yerlerde WhatsApp gruplarında paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler.